Bakalım kekik toplayalım bak. Annemin bahçesindeki kekikleri topluyorum. Bunları kurutacağız. Bayağı uzamışlar şu şekilde. Çok güzel.
Oyun, oyun baka.
Şimdi
Anne nerede anne?
az kaldı.
Ama sana
Tamam, al geri gel. Şöyle topladım. Ama daha var burada. Şimdi bunları topluyorum. Güzel kokuyor mu?
Aha, güzel toplandı.
Evet.
Bir bardak
Bu ağaca çıkamazsın anne.
İnendi.
Çünkü çocuklar ağaca çıkmaz.
Ee, e.
Şöyle topladım. Şöyle küçük olanları falan ellemedim. Az gibi görünüyordu ama bayağı çıktı ve yorucu. Şimdi bunu içeriye sofranın üzerine sereceğim. Kendi kendine kurur zaten. Ama çok güzel görünüyor. Mis gibi. Şöyle sofranın üstüne serdim mutfağa. Serin yerde kendi kendine kurur zaten. Şöyle. Bir de bu şey, e, ormanlarda olan kekik. O yüzden çok güzel ve çok kıymetli bizim için. Hepimize de yetiyor yani. Kekik ihtiyacımızı buradan görebiliyoruz. Şöyle ince bir şekilde serdim. İşte böyle.